Arkadaşlar merhaba. Şimdi karşınızda Xprime markalı oyuncu masası geldi arkadaşlar. Oyuncu koltuğundan sonra oyuncu masası üzerinde çalıştığımızı zaten Instagram ve YouTube üzerinde belirli videolarda zaten bildirmiştik. Oyuncu masamız hazır arkadaşlar. Oyuncu masamız ışıklı, komple led ışıklı bir masa arkadaşlar. Kumandalı kontrol edebileceğiniz bir masa. Size komple kutulu ve şu şekilde geliyor arkadaşlar. Evet, şu kadar ince bir paket arkadaşlar. Şöyle yakınlaşarak gösterelim. Şu kenarları kalın patpatla sarılı olarak geliyor. Ayrıca içerisinde köpük var arkadaşlar. Profillerimiz içerisinden çıkıyor. Şimdi montaja geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde bantlarımızı çıkartıyoruz. Arkadaşlar şimdi kuruluma geçiyoruz. Kurulum çok basit aslında. Bunlar yan ayaklarımız. Şöyle. Şunlar yan ayaklarımız dışa bakık olarak olacak. Ve bir de orta profilimiz var. Orta profilimiz de şu şekilde. Orta profil ve yan ayakları takarken arkadaşlar en kolay olay şöyle olacak. İndirdiniz ayağı yere. Sonrasında ürünümüzün içerisinde gelen alyan ve şu şekilde alyan vidalarımız var arkadaşlar. Zaten kırmızı alan olmasını göstermek için kırmızıya boyanmış şekilde geliyor size. Şu şekilde denk getiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ürünümüzün taplasını taktık. Nasıl taktık? Ayaklarımızın montajını yapmıştık zaten. Şu şekilde şu beyaz olan bölgeler tam oturduğu zaman arkadaşlar, çizgisi çizgisine şuradaki beyaz bölgede oturduğu zaman şuradaki 1 arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane vida tam denk geliyor. Aynı şekilde de burada da var. 1, 2, 3, 4 tane vidamız var arkadaşlar. Bunlar led trafosu ve uzaktan kumandayı, yani masanın rengini değiştirmek için uzaktan kumandayı gören gözü var burada arkadaşlar. Bu ön tarafa denk gelebilir. Bu da kablomuz. Şimdi masamızı artık hazır bir şekilde ters çevirelim. Evet. Masamız bu şekilde. Şimdi hemen ışıklarımızı da yaktık. Arkadaşlar merhaba. Şimdi karşınızda RGB LED'li Xprime oyuncu masamız arkadaşlar. Dünkü çekimlerimizin devamında arkadaşımız kayıt yapmayı unutmasından dolayı bugün tekrar yeni bir çekim yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncu masamız Xprime markalı olup RGB 4 çipli özel ledlerle döşelidir arkadaşlar. Komple 4 tarafı da RGB ledlerle döşelidir ve size ürünümüz bir adet kumandasıyla birlikte gelmektedir arkadaşlar. Evet, bu kumandamız ile birlikte hemen masamızın alt tarafında yer alan bir gözümüz yer alıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir gözü yer alıyor kumandanın. Şimdi bu göz kumandamızın algılanmasını sağlayacak bir gözdür. Evet, oyuncu masamız öncelikle ölçülerinden bahsedelim size. Arkadaşlar, eni 71 santim.
Genişliği 121 santim arkadaşlar. Evet, en çok tercih edilen oyuncu masası modelleri arasındaki boyuttur bu arkadaşlar. Ve bunun için direkt bu boyutlardan giriş yaptık. Arkadaşlar, ürünümüzü kullandığınızda şuraya bilgisayarınızı, laptopunuzu koyabilirsiniz veya aksesuarlarınızı koyabilirsiniz. Şu tarafa kasanızı koyabilirsiniz. Şuraya ayrıca monitörünüzü koyabilirsiniz. Yani biliyorsunuz oyuncular 2 monitör, 3 monitör çalışabiliyorlar. Bu tip durumlarda en çok tercih edilen modeller ve boyut arasında sizi tatmin kesinlikle edecektir arkadaşlar. Komple çelik konstrüksiyon üzerine kurulu bir sistemdir. Üstü MDF'dir. Kenarlarından bahsetmek gerekirse arkadaşlar, LED kumandamızdan örnek veriyorum. Şu anda aktif olarak kendisi renkleri değişiyor. Bunu siz eğer isterseniz kırmızı yapabilirsiniz mesela. Ya da yeşil yapabilirsiniz. Mavi yapabilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bu renklerin dışında tamı tamına 18 renk seçeneği yer alıyor. Evet, bu 18 renk seçeneği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 artı şeylerle birlikte 18 aksiyonu var arkadaşlar. Evet, diyelim ki kullanıyoruz veya dedik ki ışık gözümüzü çok alıyor. Ben ışıkları kapatmak istiyorum. Kumandamızda off tuşuna bastığımızda arkadaşlar ışıkları kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde ona bastınız, ışıklarını açtınız. Sonrasında diyelim ki yeşil aldınız. Gözünüzü çok aldı. Yani gece geç saatlerde artık gözünüzü çok almaya başladı. Artık aslında gözümüz de çok almıyor bu tip ışıklar. Çünkü yeni kasalarda yer alan artık neon ışıklar o kadar fazla ki bu ışıkları çok seviyoruz ve gözümüzü çok almıyor. Ama aldığını da düşünelim gözümüzü. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Gene kumandamız üzerinde ışığımızı alçaltıp yükseltmemiz için bir ayar yer alıyor. Mesela şu anda kırmızıyı alalım ya da maviyi alalım arkadaşlar. Evet, mesela ışığını alçaltalım şu anda, bakın. Evet. Alçalıyor, alçalıyor, alçalıyor.
Evet, şu anda arkadaşlar en düşük seviyeye geldi. Şu an kendi fikrimi söylüyorum. Kesinlikle göz almıyor. Sadece sanki masanın kenarlarında bir mavi şerit var gibi görünüyor şu anda. Ama rengi değişen bir mavi şeritten bahsediyoruz. Evet, bastık, kırmızı yaptık, yeşil yaptık ya da dedik ki değişsin renkleri otomatik olarak. Bu şekilde bir renk kombinasyonu yaptık. RGB olarak bütün renkleri kendi içerisinde bu şekilde döndürüyor. Burada ara renkleri de giriyor tabii ki. Pembesi, lilası, moru, işte turuncusu, yeşili, turkuazı, mavisi, kırmızı, sarısı, beyazı, hep bütün renkleri giriyor arkadaşlar. Ürünümüzün genel özelliklerinden bahsettik. Çelik konstrüksiyon üzerine kurulu bir sistem olup hiçbir şekilde ayak tarafında sıkıntı yaratmayacaktır. Ayaklarının altında ayarlanabilir topuzlar yer almaktadır. Bu ayarlanabilir topuzlarda eğer 1 santim, 1,5 santimlik gibi yamuk olan bölgelerde dahi ayaklarını ayarlayabilir, sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra ürünümüz ile birlikte gelen bir de kancamız yer alıyor arkadaşlar. Bu kancamızı masamızın istediğimiz yerine takabiliyoruz arkadaşlar. Ya da isterseniz takmazsınız ama bu kulaklık için veya aksesuarınızı takmak için kullandığınız bir kanca. Bunu şu şekilde masanızın kenarına taktığınızda istediğiniz yere de sürükleyebiliyorsunuz. Ya da şöyle taktık. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ledler bu şekilde değişiyor. Işığını arttıralım arkadaşlar. Tabii şu anda hızını da arttırıyorsunuz bakın. Bu renk değişiminin hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Işığın yüksekliğini ayarlamak istiyorsanız bir kere kapatıp açmanız gerekiyor. Kapattık, açtık ve evet, şu anda en yüksek seviyede zaten. Evet. Bakıyoruz. Evet, şu anda en yüksek seviyeye çıktı arkadaşlar. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Xprime oyuncu masası modelimiz ofisel.com ve xprime.com.tr sitelerimizden siparişlerinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.